Kaybetti. Can kaybı iki bin on yediye yükseldi. Son yirmi dört saatte otuz beş bin üç yüz kırk dört test yapıldı ve vaka sayısı üç bin dokuz yüz yetmiş yedi kişi arttı. Toplam vaka sayısı seksen altı bin üç yüz altıya yükseldi. Tedavi gören bin beş yüz yirmi üç hasta daha iyileşti. Böylece iyileşen hasta sayısı on bir bin dokuz yüz yetmiş altıya çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüsle mücadelede işbirliği için diplomasi trafiğini sürdürüyor. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la telefonda görüştü. Erdoğan-Trump görüşmesinde koronavirüsün kamu sağlığı ve ekonomileri oluşturduğu tehdide karşı yakın işbirliklerini sürdürme noktasında mutabık kalındı. İki lider görüşmede ikili meseleleri ve bölgesel gelişmeleri de ele aldı. Beyaz Saray basın sözcülüğü de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A B D Başkanı Trump arasındaki telefon görüşmesine ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada görüşmede koronavirüs salgınıyla mücadele ve küresel ekonomilerin yeniden açılmasına ilişkin son gelişmelerin ele alındığı belirtildi. Liderler ayrıca kritik bölgesel ve ikili konuları görüştü ifadelerine de yer verildi. Kısa çalışma ödeneğine iki yüz altmış sekiz bin yedi yüz on yedi firma üç milyon kırk dört bin çalışan için başvurdu. Açıklama Aile, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'tan geldi. Selçuk başvuruların yüzde kırkının imalat, yüzde on beşinin toptan ve perakende ticaret sektöründen yapıldığını belirtti. Toptan ve perakende ticareti yüzde on iki ile konaklama ve yiyecek hizmeti faaliyetleri, yüzde altı ile eğitim sektörü takip etti. Kısa çalışma ödeneğine en çok üçten az çalışanı olan firmalar başvurdu. Türkiye virüs krizinde proaktif davranmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye'nin koronavirüs salgınında aldığı tedbirleri bu sözlerle değerlendirdi. Türkiye'nin bu badireyi en geç Ramazan ayı sonuna kadar atlatacağını belirtti. Bahçeli yaptığı yazılı açıklamada Türkiye'nin virüs krizini akıl, sabır ve soğukkanlılıkla yönetmeyi başardığına dikkat çekti. Kararların seri ve süratli bir şekilde alındığının altını çizen Bahçeli, bu tutum sayesinde kaosa ve gecikmeye asla müsaade edilmediğini ifade etti. M H P Genel Başkanı, Türkiye salgın dönemini en az hasarla hızlı bir şekilde aşacak, yaralar da milli birlik ruhuyla sarılacaktır dedi. Türkiye'nin bu badireyi en geç Ramazan ayının sonuna kadar atlatacağına yönelik inancını dile getirdi. Bahçeli mesajında Allah'ın izniyle virüsten kurtuluş savaşını da kazanacağımıza büyük bir inançla güveniyorum sözlerine yer verdi.